Tesla'nın arkasını bir yatağa dönüştürüyoruz ve Tesla ile kamp yapıyoruz. Gelin bakalım. Tesla Model Y'nin geniş iç hacmi sayesinde aracın arka koltukları yattığında bagaj kısmıyla birleştiğinde bir yatağa dönüşebiliyor. Burada isterseniz sünger, isterseniz şişme yatak kullanabilirsiniz. İki kişinin sığabileceği bir alan var. Model Y'nin büyük ekranında şömineyi açtığınızda sıcak ve etkileyici bir kamp sizi bekliyor. Ayrıca bu ekranda Netflix, Disney Plus ve YouTube gibi uygulamaları da kullanabiliyorsunuz. Yüksek görüntü kalitesi ve Tesla'nın tüm aracı çevreleyen ses sistemiyle tıpkı bir sinema salonunda gibi harika ses kalitesiyle film izlemeniz mümkün. Aracın arkasını yatağa çevirdiğinizde ise alt kısımdaki geniş bagaj havuzu ve ön bagaj hala diğer eşyalarınızı saklamanıza imkan veriyor. Kamp modu gece boyunca kabin sıcaklığını dengeleyerek konforlu ve sıcak bir uyku geçirmenizi sağlıyor. Ayrıca cihazlarınızı şarj edebilmeniz için on iki voltluk güç girişini kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Eğer aracınızın şarjı yüzde yirmiye inerse kamp modu devre dışı kalıyor ve size aracınızı şarj etmeniz gerektiğini söylüyor. Böylelikle en yakın şarj